Ben içinde bulunduğumuz bu berbat atmosfer içinde bu kararın olabilecek en kötü karar olmadığını değerlendiriyorum. Ekrem Başkan zaten burada yargılama mı yapılıyor gözüyle bakıyor meseleye. Bir kere yargılama yapılacaksa Çağlayan Adliyesi'nde yapılacak. Niye Silivri'ye gelip de burada kampüsün içinde neyden korkuyorsunuz? Ve doğal olarak her bir tarafı hak ihlali olan FETÖ'cülerin kurduğu, sonra kendi başlarına da bela olan o mahkeme salonu bize de nasip oldu. Oysa ki FETÖ'cüler onu bir kumpas davasıyla Atatürkçüleri ordudan temizlemek için kurdular bu salonu. Yargılamayı da burada yapıyorlardı. Korkuyorlardı, şehrin içine gitmek istemiyorlardı. Bu olmayacak salonda bizim de arkadaşlarımızın nasibine yargılanmak ve cezalar almak düşüyor. Ama herkes bilsin ki o FETÖ'cüler burada, örneğin Özes'e beni bundan 13 yıl önce bu salondan dışarı attırmaya çalışan, onun benden benim ondan şikayetçi olduğumuz Ergenekon'un hakimi Özes'e kendi burada yargılandı, şimdi burada hapis yatıyor. O yüzden bugünün kudretlileri, bugünün kendilerince şımartılmışlarının bu işin ilerisini düşünmeleri lazım. Herkes devrin Zekeriya Özü gibi sınırdan kaçıp gidemiyor. Burada kalıp burada yatanlar da var. O günün iftiracıları vardı, gizli tanıkları vardı. Hepsi burada yatıyor, arkada yatıyor. Bugün bize bu zulmü yapanların yarın burada yargılanmayacağının bir garantisi yok. O yüzden herkes aklını başına alarak işini yapacak. Geçen gün söyledim, alınmış, ona buna harturt yapıyormuş. Genel başkan bana söyledi. Dedim ya, saçını toplayıp aklını başına toplamayan biri var diye. O birine söylüyorum. O biri bütün bu mala çökmelerde, herkesin şirketine el koymalarda pek mahir. Ama başka maharetleri varmış. Bu artık bu mala çökme meseleleri falan, Allah muhafaza, bunun da önceden haberi olanlar oluyormuş. Çökülmeden kendini kurtaranlar oluyormuş. Buralarda maharetli işler yapanlar varmış. Dokümante ediyoruz bunları. Bugüne değil, tarihe bırakıyoruz bunları. Ama hesabını gerçekten mahkemelerde görüleceği gün teker teker çıkacak o malına çökme tehditiyle gel gel yapmalar falan.
Ne diyordu Sayın Erdoğan? Daha dün, evveli gün Beyaz Toroslar bu Kürt meselesini, PKK'nın güçlenmesini sağladı. Senin masanın üstündeki beyaz Toros'u bilmeyen mi var? Nasıl bir şey? Sürecin içindeyiz. Bir sürecin içindeyiz. Erdoğan bir süreç götürüyor. Devlet Bey terörsüz Türkiye diyor. Demin yaptıklarını kıymetlendiriyor. O beyaz Toroslar bugün görüşmeleri yapan heyetteki kişilerin eşlerini alıp götürüp geri götürmeyen beyaz Toroslar. Sen kime neyi gösteriyorsun masaya beyaz Toros koyarak? Ey kimlere savcılık yaptırıyorsunuz arkadaşlar? Kimlere? Kimlere ne işler yaptırıyorsunuz? Bakın bu adamı böyle şımartınca sen çağırıyor kadıncağızı. Çocuk kaç yaşında? 13. Çok da küçükmüş, ağlar o şimdi. Benim dediğim gibi ifade var. Kadını çocuğuyla tehdit ediyor. Silivri'ye değil evine git. İfadeyi beğenmeyince böyle demiyor musun? Hadi o zaman sana iyi yolculuklar. Akşam buraya bir geliyor. Kişi doktor kontrolüne. Niye? Sevkim var. Nereye? Afyon'a. Nereye? Düzce'ye. Nereye? Buca'ya. Türkiye'nin dört bir yanına. Peki sen bu mahareti nereden kazandın? Maharetli savcı. Çünkü cezaevlerini biliyormuş. Biliyor ki Düzce'deki bir cezaevinde 40 kişilik koğuşta 60 kişi yatıyor. Evladından kopardığı arkadaşımızı oraya yollayıp yerde yatırıyor. Neden? Dayanamasın. Teslim olsun, gelsin iftira atsın. Kaç kez söyleyecek kadın sana? Biz ihaleleri işimizin gereği şekilde en iyi şekilde yaptık. Ona göre çalıştık. Kimseden de bir talimat almadık. Söyle Ekrem'den bir talimat aldım. Çık git evine. Ya ne onurlu bir direniştir o kişilerin bu kadar tehdite rağmen. Mansur Başkan anlatıyor. Bir kişiyi tutuklamayla tehdit ettikten sonra her ifadeyi alabilirsin diyor. İnsanlara oğlum var mı var? Burada sıkılır diyor. Çocuğun birazcık da psikolojik sorunları olduğunu öğrenmiş. Oğlum var mı var? Sıkılır o diyor. Ertesi gün oğlunu içeri alıyor. İftira at salayım oğlunu diyor. Ya böyle şey olur. Böyle şey olur mu? Hepsini yapan. Şimdi dedim ya Akın Bey'i birazcık dinlendirmeye alacağız. Onun da yaptıklarını tek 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 toplamdan sorumlu zaten. Ama kendinden bir buraya getirdiği ve teknik işleri ona yaptırdığı, zulüm işlerini ona yaptırdığı, en son şimdi mala çökme işlerinde de marifetlenen bir arkadaşın neler yaptığına bakacağız.
Arkadaşlar, bir ay sonra birbirinizin yüzüne bakamayacaksınız dedi Tayyip Bey. Üstünden geçmiş 4 ay. Aha da birbirlerinin de yüzüne bakıyorlar, benim de gözümün içine bakıyorlar. Hepimiz bir aradayız. Akşam da Kartal'da yine milletin gözünün içine baka baka masumiyet. Peki bunların bu yaptıklarını kim nasıl savunacak yarın? Nasıl savunacak yarın? Küstah herif. Beyaz Toros'u koymuş oraya, sen kimi tehdit ediyorsun? Onun malına çök, bunun malına çök. Ne diye yetiştirdiler sizi? Ne diye? Bir masum yanlışlıkla içeride duracağına 99 suçlu dışarıda geçsin. Tutukluluk tedbirini buna göre verin diye öğrettiler. Ne yapıyorsun sen? Ne diye? Herkesin anasının babasının emeğiyle kurulmuş 60 yıllık şirketlere pat diye çöküyorsun. Kul hakkı yemiyor musun? Nasıl vereceksin hesabını? Nasıl vereceksin? Bugünkü kudret yok. Yarın bir gün gelip de bilmem kaç yaşında bilmem nerede yalvarırsın yattığın yerde canım çıksın diye, Allah almaz canını, çektirir sana. Millete bu çektirilir mi? O yüzden biz kimsenin saçına başına bakmıyoruz. Aklını başına al diye dedim ben onu sana. Gidenlere diyormuş genel başkanınız böyle yaptı, ben size kötü davranacağım. Cürümün kadar yer yakarsın. Hadi. Cürümün kadar yer yakarsın. Her şeyin bir sınırı var. Bir gün çıkarım, İsim isim tane tane anlatırım, bakalım sen çocuklarının yüzüne bakabilecek misin? O ne havalar ya böyle bunlar? Siz ne sandınız kendinizi? Ne sandınız kendinizi? Aklınızı başınıza toplayacaksınız. Kabusunuz olur, rüyanıza girerim arkadaş. Bak böyleyim. Bugüne kadar Özgür Özel'in geçmişten bir şeyi kafaya takıp da yapmadığı bir şey var mı? Söz verip de yapmadığı bir şey var mı? 87 Soma davası takip etmişim ben. Para mı dağıtıyorlar orada? Sizin gibi paranın mı peşindeyim ben? 87 Soma davası takip etmişim. Niye? O 301 tane eşin, ananın, babanın, 130 tane çocuğun, içeride yanan babasının adalet talebi yerde kalmasın diye ya. Ben size mi bırakacağım arkadaşlarımın namusunu, haysiyetini? Kaç yaşında adamın tarlasını köstebek gibi kazdın, ne buldun? Hayal görüyor. Kendi hayallerinde inandıkları bu üç isimlinin, Zevzek'in Akın Bey'i, Akın Bey'in Erdoğan Bey'i, Tayyip Bey'i inandırdığı hayali bir kasanın peşinde kazıp da duruyorlar. Yok kardeşim, yok. Kişi kendinden bilir işi. Biz çalmadık, çaldırmadık, çırptırmadık. Ama bak bir tane çıktı baklavacı.
Bastık ensesine tokatı. Arkasında da durmadık. Sonra ne çıktı? Baklavacıya kumpas kurdurmuşsunuz ya. Baklavanın üstünden altı okka yapışmadı ama ampul çıktı ya. Bu dava boş, bomboş. Bu teknik dediğiniz, taktik dediğiniz adam zulmederek aldığı imza. Dese ki herkes, bak Ekrem Başkan çağırdı. Herkes Ekrem Başkan'a iftira atmasını istediğiniz metinlerin altına imza atsa. Eninde sonunda yazmayacaksın mı o iddianameyi? Tel tel dökülmeyecek mi? İspatlamayacak mıyız? Bunu attırdı ama bunun ispatı yok. Bunu yaptı ama aha da sana kanıtı. Eninde sonunda masumiyet çıkacak ortaya. Siz ne yüzle çıkacaksınız o gün ortaya? Adam gibi işini yapana, bana bugüne kadar şahsıma 43 tane dava açılmış. Birinin hakimine, savcısına laf etmiş miyim? Bir tane savcıya laf etmişliğimiz, hakime laf etmişliğimiz. Bir bu ÖZS'lere, bu FETÖ'cülere yapıyordum. Çünkü göz göre göre aslan gibi Atatürkçü, aslan gibi vatansever insanları sırf ordudan atmak için iftira atıyorlardı. Bir de size. Tarih beni mi haklı çıkardı? O gün bu FETÖ'cüleri savunanları mı? Yine haklı çıkacağız. Yine haklı çıkacağız. O zaman siz insan içine çıkabilecek misiniz? Annem baban gelebiliyor mu? Geliyor. Yakında oturuyorlar. Ertesi sabah 600 kilometre öteye yolluyorsun belediye başkanımızı. Anası babası geliyormuş da moral oluyormuş. Hasta adamı kapı kapı gezdirdiniz, şimdi de koymuşlar metrise. Ölecek diyor doktorlar, kanseri nüksediyor diyor. Şu kadar vicdan var mı sizde? Şu kadar insaf var mı? Sen bir Zeydan Karalar'ı git bakalım aldın buraya koydun. 14 yıl önce suç işlenmiş diyorlar. 11 yıl önce suç işlenmiş diyorlar. O zaman bu örgüt mü vardı? Yok. E bırak Adana'da yargılanayım. Rüşvete sokarım yine seni salmam. Ya alınmamış rüşveti nasıl yapıyorsun? Zeydan Başkan diyor ki ya bırak Adana'da yargılanayım. Yatacaksam Adana'da yatayım. Yo rüşvete sokarım yine seni salmam. Bak lafa bak. Demedim mi? Demedim de. Demedim de. O katip, o mübaşir, o odacı, o bilmem ne yarın şahitlik yapacak, yalancı değil. Tertemiz vatan evlatları onlar. Hepsi şahitlik yapacak bu ifadelerinize. Sen kimsin? Ekrem Başkan'a diyor. Başkan ileride Cumhurbaşkanı olunca sen de beni yargılarsın. Nasıl vermiş cevabını? Seni bizi mi var? Ben senden adalet bekliyorum burada. Siyaset mi yapıyoruz burada? Ben bunu yapmam, yaptırmam diyor adam sana. Ama bu mantıkta adamlarsınız. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun her birinize. Siz bu insanların çoluğuyla çocuğuyla uğraştıkça vallahi billahi dar edeceğim size, dar edeceğim.
Kitapta yazdığı gibi yap oğlum savcılığını. Devletin senden beklediği görev için yap savcılığını. Niye tehdit ediyorsun? Niye şantaj yapıyorsun? Niye gidip önden bilmem ne gelir deyip pazarlıklara bilmem nelere girişiyorsun? Geçen haftadan söyledim. Suyu ısınıyor, olmadık işlere kalkışıyor, yapıyor diye. Bana bir de oradan artistlik yapıyor. Ahmet Özer'in 260 gündür burada boşu boşuna yattığı ortaya çıktı. Niye? 260 gün önce Türkiye'de Abdullah Öcalan İmralı'dayken Ahmet Özer kıymetli biridir demesi PKK'lı olmayı gerektiriyordu. 260 gün önce Ahmet Özer taziye telefonu açmış birine, anneniz sizin gibi kıymetli evlatlar yetiştirdi demiş. Kardeşlerinden biri dağdaymış diye teröriste kıymetli evlat dedin diye tutukladılar Ahmet Özer'i. Ahmet Özer Barış diye kitap yazmış. Ondan tutukladılar Ahmet Özer'i. 260 gün sonra Ahmet Özer'e, ki kıymetli bir paylaşım, eleştirmek için demiyorum, Sayın Fethi Yıldız Ahmet Özer'in bilge kişiliğine atıf yapar oldu. Atmosfer buraya geldi. Ahmet Özer PKK'lı olmaktan, tırnak içinde söylüyorum, terörist olmaktan beraat etti, tutuksuz. CHP'li olmaktan tutuklu şimdi içeride. O dosyayı yedeklemek için bomboş dosyayı, bambaşka bir iftirayı, hem de Ahmet Özer'in hiç etkisi olmayan, yani 10 kişi tutuklu, bir kişi dememiş ki Ahmet Özer bize bu firmayı söyledi, bunu yaptı. Ahmet Özer'le ilişkilendirip tutuklama yapmışlardı. Ve o dosyada bile Sayıştay emekli kontrolörü bilirkişi Ahmet Özer'in hiç suçu yok diyor. İçişleri Baş Kontrolörü bilirkişi Ahmet Özer'in suçu hiç yok diyor. Adı satılmış büyük cana yakın olan bilirkişi dahi olsa olsa Ahmet Özer'e görevi ihmal suçu verilir diyor. Görevi ihmalin de tutuklaması yok arkadaşlar. Şimdi öbür dosyadan 255 gün boşu boşuna barış demiş diye, taziye vermiş diye yatırdığınız kişiyi görevi ihmalden ceza verseniz yatmayacağı kadar içeride tuttunuz. Bunu onu içeride tutmaya çalışanlara, operasyonu çekenlere değil, İtiraz dilekçesini değerlendirecek hakime şunu söylüyorum. Durumu elinizi vicdanınıza koyun, kendinizi onun yerine, onun çocuklarının yerine koyun ve lütfen Artık bu hakkaniyetsizliği ortadan kaldırın. Millet bunu bekliyor. Ahmet Özer'in içeride tutuklu olmasının savunulacak en küçük, en olabilecek bir tarafı yoktur. Onu içeriden artık bugünden tezi yok çıkarmak vicdanın da gereğidir, adaletin de gereğidir, ahlakın da gereğidir. Bunun dışında son husus, son bir hususumuz var, onu da ifade edelim. Dışarıda sorarlar dedim. Ne diyeceğiz? Dedi ki mahkeme heyetine yaptığım hatırlatmayı dışarıda yaparsanız genel başkanım, millet versin kararını neyi diyeceğiz diye. İdari yargıda diploma iptal davası ile ilgili yapması gerekeni yaptı diye. Yani ne yaptı? Üniversiteye bilgi belge sordu, iyi bir ara karar kurdu diye heyeti dağıttılar Türkiye'nin dört bir yanına. Büyükçekmece'de 1000 gündür 5. kez savcı mütalaa vermiyor ki dava bitmesin diye. Tutuyor elde. Bitse, bir karar verse veremiyor kararı çünkü yıllar önce olmuş bitmiş bir şeyi canlandırdılar. İlk başta bir umut buradan yapar mıyız diye rezil oldular. Ahmak davası istinafta normalde bir yıllık iş 2,5 yıla doğru yürüyor. Halen daha görülmüyor. Neden? Yargıtay'a gidip de Yargıtay bozmasın bu ahmak davası. Nereden çıkmış? Süleyman Soylu ahmak demiş. O da demiş ki sensin ahmak. İstanbul seçimini iptal ettiren ahmak demiş. YSK'ya karşı işlenen suç diye dava açıp ceza vermeye çalışıyorlar. Dördüncüsü, bizim bu operasyonları yapan, hani her yerden paralar çıkacaktı diye gazlayıp bir kör kuruş bulunmadı ya operasyonda. Bir kör kuruş yok. Stok videodan dolar görüntüsü veriyor bizim evlerden çıkmayınca. İlk günler sanki çıkmış gibi gösterdiler, yaydılar. Hep stok video çıkmadı mı? Hakan'ın belediye kasasından mühür çıktı, dolar çıkar gibi gösterdiniz. Aradım TRT'yi. Ne yapıyorsunuz siz? Stok video. Anadolu Ajansı yolladı. Onu arıyoruz. Elimizde yoktu stok video. Bulamadın mı başka stok video? Kertenkele göster stok videodan. Niye para çıkarken gösteriyorsun?